Zeytine göz aşı yapacağız şu anda arkadaşlar. Hemen şöyle e, domat zeytini aldık kalemliğimizi. Bu bir yıl bir yıllık sürgünlerden olan bir şey. Şurada bizim aşılacağımız e, kabuğun altında göz var. Buradan sürgün verecek. Öncelikle şöyle gözümüzü bir çıkartalım hemen. Gördüğünüz gibi şöyle gözümüzü çıkardık. Şurada içinde bir tane tek göz var. Şimdi hemen anaçtan şu şekilde yer açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde kabuğu kaldıracağız. Kabuğu kaldırdıktan sonra hemen bu şekilde gözümüzü yerleştiriyoruz. Şuradan sıfırlamasını yapıyoruz. Görüldüğü gibi aşılı gözümüz oraya yerleşti. Hemen bunu elastik bantla bu şekilde sarmamız lazım. Üstten başlayarak sayıyoruz, sarıyoruz. Aşımızın gözü oraya tam otursun diye. üç kez alttan, iki kez de üstten böyle bu şekilde sarıldığı zaman gözümüz orada açık kalsa da önemli değil. Kaynaşma sağlayacaktır. Bu şekilde aşımız tamam. Hemen işaretlemek için de kırmızı bantla bu şekilde ağacın aşılandığı belli olsun diye bu şekilde yapıyoruz. Göz aşımız domat zeytin aşıladık deliceye. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.